Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Bloklancher Pro nasıl indirilir? Herkes onu arıyor, indiriyor, başka bir şey indiriyor. Yani şimdi size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'e girin. Lan hayır hayır, at şunu şuraya. Google'ye girelim. Google amcaya girdik. Google amca ne yapıyorsun? Merhaba. Buraya Bloklancher Pro Free yazınca çıkıyordu galiba. Ee, bu aşağılarda bir yerde. Download Pro Apps for, şu şifreyi yazayım da ben. Girdi. Buradan indiriliyordu galiba. Şu ben bir bakayım da. Arkadaşlar <clears throat> ben nasıl indireceğinizi göstermeyeceğim yani. Göstersem de ben nerede indirdim bilmiyorum, pek hatırlamıyorum. Bu yüzden size hangileri indirme, indirmeyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Diyelim buradan bir tanesini seçelim. Burada en üstte gördüğünüz gibi Aptoide yazıyor. Bu Aptoide indirecek. Bunu Bloklancher Pro indirdiğiniz zaman direkt size Aptoide indirecek. Mesela hmm, on üç nokta bir full A P K bilmem ne. Buna girdik. Ha, işte ben bunu indirdim. Bu da başka bir şeyler indiriyor. Öyle bir şeyler işte. Buna tıklayalım. <coughs> Ben bunu indirmiştim en son galiba. Ya on bir nokta uyumlu değil. Ben bunu indirdiydim de durduruldu diyordu bende de. Evet. <coughs> E, cepte pek güvenilir değil de Android oyunu indir. Güvenilir. Filan filan. Bunda ne yorumlar var? Bakalım nasıl yükleniyor. Güzel, yukarıda yanda. Aynen böyle işte. Yukarıda yanda diyor arkadaşlar ama biz şimdi bulalım onu. Hmm. Buydu galiba ya. Bunu seçelim. İnsanı.
Ha, cep telefonu indiriyoruz arkadaşlar. Google Play var ya burada. Aha girdik. Yanlış yaptık. Hadi ya. beş dakika internet. Şöyle büyütebilirsem. Şurada cep telefonu indirip görüyor musunuzdur? Tıkladım. Belki olabilir. Olmayabilir. Tamam diyeceğim. Bakalım düzgün bir şey indiriyor mu? Şimdi bakalım. Nerede? Bakıyoruz, doğru indirdi arkadaşlar. Göstermeyeceğim dedim ama bulduk yine doğruyu. Cepte güvenebilirsiniz. Şimdi ayarlar diyor. Ayarları tıklıyoruz. Bilinmeyen kaynaklar. Tamam diyoruz. Bu güncelleme yeni izin gerektiriyor. Kur. Ben diğer şu blok launcher'ı sileyim. İki tane olacak. Şunu sileyim ben. Tamam. İndirirken bazen bir şey indiriyor. Şunu sileyim. Şunu sileyim. Şimdi tamam. Tekrardan indirelim. Apoit'te yazanlar falan. Güvenilir değil zaten. Chrome. Tekrardan indirelim. <coughs> Cep telefonu indiriyor. Hemen tekrar tıklıyoruz. Cep telefonu olmadığı için gene değer. Tamam diyelim. İndiriliyor. Bu arada e, link veremeyeceğim. Şey linki. Ya da bunu ben linkini vereyim. Siz girin Block Launcher şeyine. Linkini vereyim ben size bunun. Şimdi Block Launcher engellendi. Nereden aynı şey olduğunu anlamaya çalışırsanız resminden anlaşılıyor. Block Launcher Pro yazıyor. Kur. <coughs> <laughs> Yani bunu ya ya ya. Bitch man emman bari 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 kari tombe vur. Şimdi girelim Block Launcher'dan Minecraft'a. Block Launcher tıklayınca Minecraft'a girebilirsiniz. Block Launcher'dan bir daha deneyelim. Bu sefer buna güvenmiyorum. Bakın girerken hep durduruldu diyor. Bu yüzden hmm, cepte güveniyoruz ama şimdi tekrardan şey yapalım. Girelim buraya. Tekrar yazalım. A P K on üç nokta bir indir. Ya ya ya. Ee, ben bir bulsam. Bulayım. Arkadaşlar e, buldum şimdi. Gerçekten buldum. Hatırladım. Şimdi Block Launcher Pro A P K on üç nokta bir indir yazınca aşağıda bir video çıkacak. Block Launcher Pro Minecraft on üç nokta dual e, ünlem işareti YouTube. YouTube. Tıkladık elli saniye. Burada bize şey gösterecek. Böyle. Burada hep çekecek böyle böyle. Aşağı inin. Minecraft on üç nokta official altına Block Launcher. Tıklayın. Ben linkini aşağıda atarım size. Kopyalarım. Download. Tamam. Block Launcher Pro bir indiriliyor. Tamam. Ben bu siteye pek güvenmiyorum ama gene de indiriyor. Bak bu güvenilir mi? on sekiz, yirmi altı, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, altmış yedi, bilmem ne bilmem ne, doksan, yüz. Nerede? Burada tıklayalım üstüne. Bakın Block Launcher Pro ayarlar diyelim. Bilinmeyen kaynaklar, güvenilir güvenmeyen kaynaklardan uygulama yüklenmesine izin verin. Yes, tamam. Sadece bir kere izin verin. Yoksa diğer kereleri de indirir sormadan. Ding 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 ding. O o o o lo lejman long. Hızlandıralım haydi haydi. Tamam. Şimdi açalım. Gene durduruldu falan yazarsa. Oldu. Oldu arkadaşlar. Bakın şimdi direkt Minecraft'a girecek. Block Launcher Pro'ya girince. Evet, gördüğünüz gibi can gibi B yazdım ben. Süper olduğu için. Süper online.
Böyle işte. Ağaçları da yakmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çok küçük lan. Büyüteyim. <coughs> Buton size. Lan. Küçüldü bak. Mini minnacık oldu. La bak bak. Adamı delirtme. Heh. Ve büyüdü. Küçültünce dokuz delik falan oluyor. Bu şeylerde arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unuttuysanız yorumların, yani bu videonun altında görebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.